Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyiciler, sevgili Peygamberimizin hayatını anlatmaya gayret ettiğimiz tematik siyer dersinde Medine dönemini özetlemeye devam ediyorum. Geçen hafta Bedir gazvesine kadar gelmiştik. Bedir'de Müslüman ve müşrik orduları karşı karşıya gelmişler. Müslümanlarla müşriklerin hicretten sonra ilk karşılaşmaları, Müslümanlar sayı olarak müşriklerin e, müşriklerden üç kat daha az iken Allah'ın e, mutlak galibiyeti ve zaferiyle Müslümanlar büyük bir zafer elde ettiler. Müşrikler bin kişi kadarlardı. Askeri olarak da sayı olarak da mutlak bir üstünlükleri var iken Rabbim onları Bedir'de bir hezimete uğrattı ve üstelik de önde gelen yetmiş kişi de bu savaşta öldürülmüş oldu. Ee, tabii ki e, Bedir'den ayrılan müşrikler şaşkınlık ve üzüntü içerisinde ama aynı zamanda kin ve öfke ile birlikte gelecek seneki e, kendilerine göre büyük savaşa da hazırlığa da niyetlenerek e, Bedir'den ayrıldılar. Rabbim Bedir'de Müslümanlara yardım etti. Çünkü Allah Teala Bakara suresi yüz doksanıncı ayet-i kerimede sizinle savaşanlarla siz de Allah yolunda savaşın ama haddi aşmayın. Çünkü Allah haddi aşanları sevmez emri gereğince Mekke'den gelen tehdide ve müşriklere karşı koymuşlardı ve Rabbim de onlara yardım etti. Bedir'den hemen sonra Medine'deki anlaşmayı bozan Yahudilerden Beni Kaynuka Yahudileri de Medine'den çıkartılmış oldu. İşte bu dönemlerde sevgili Peygamberimiz hem Ramazan bayramını hem de Kurban bayramını musalla denilen, e, namazgah denilen yerde kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, çoluğuyla birlikte kutladı. Bayram namazları kıldırdı ve hicretin ikinci yılından itibaren de kurban meşru kılındı. Kurban Bayramı arefesinde ben de Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin diyorum. Allah Teala Hac suresinde kurbanın ne etlerinin ne de kanlarının Allah'a ulaştığını, ancak ve ancak e, takvamızın Allah'a ulaştığı bilinciyle kurban ibadetlerine de yaklaşmayı bize nasip eylesin diyorum. Sevgili Peygamberimiz de hicretin ikinci yılından itibaren ölünceye kadar e, kurban kesmiştir. E, ve e, kurban e, bayramı sabahı ilk işin namaz e, kılmak, daha sonra da kurban kesmek olduğunu söylemiştir. Hatta ilk yıllarda da kurban etinin değerlendirilmesi konusunda üç günden fazla hanelerde bulundurulmamasını, çünkü açlık, fakirlik, kıtlık hakim iken gerçek ihtiyaç sahiplerine dağıtılması konusunda da bir zorunluluk da getirmişti. Fakat daha sonra kıtlığın bu kadar olmadığı yıllarda ise kurban eti günümüzdeki gibi değerlendirilmişti. Sevgili Peygamberimiz aynı zamanda vekaleten de e, kurban e, kestirmişti. Bildiğiniz gibi yine e, hac farzı olduğunda o sene sevgili Peygamberimiz hacca gitmemiş. Hazreti Ebu Bekir'i hac emiri olarak göndermiş ve orada kesilmek üzere de kurbanını vekaleten Hazreti Ebu Bekir'e vermişti. Dolayısıyla günümüzdeki özellikle bizim başkanlığımızın organizasyonları içerisinde vekaleten kurban kesme de değerlendirilebilir. Vekaleten kurban kesmede hem yurt içi hem de yurt dışı seçenekleri ayrı ayrı mevcut. Yurt içinde kestiğinizde bin yüz, yurt dışında eğer kestirmek istediğinizde de dokuz yüz yirmi beş lira gibi bir bedel ödeyerek kurbanlarımızı, kurbanlarınızı da kesebilirsiniz. Rabbim e, kabul eylesin şimdiden inşallah. E, her dönemde kurban ibadeti şüphesiz vardı. E, Hazreti Adem'in oğullarından itibaren kurban ibadeti vardı. Ama artık sevgili peygamberimizle benim hani kurbanım da, namazım da, yaşamım da, ölümüm de alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah'a yakınlaşmak içindir. Sözü ve duasıyla artık günümüzde kurbanlarımızı e, kesiyoruz. E, Değerli e, dinleyiciler, e, Bedir'den sonra müşrikler gerçekten çok e, şaşkına uğradılar ve Uhud için hazırlandılar. Uhud'da yine Müslümanlarla müşrikler arasında sayı olarak da güç olarak da büyük bir fark vardı ama Müslümanlar tabii ki çok az olmalarına rağmen galip gelmenin verdiği bir rahatlık, e, müşrikler de e, getiren kaybetmenin kini ile birlikte getirdikleri bir hınçla birlikte Uhud'da karşılaştılar. E, gerçekten de e, savaşın başında Müslümanlar e, galip gibi gözüküyorlardı ama e, sevgili Peygamberimizin kesin talimatına da e, bir anlık uyulmaması sonucunda savaşın seyri değişti ve maalesef bu sefer Müslümanlardan yetmiş şehit e, verilerek e, Mekkeli müşrikler Uhud'dan ayrılmış oldular. Tabii ki çok büyük, Müslümanlar için çok büyük bir üzüntü oldu. Müslümanlar bundan inşallah gerekli dersi de çıkardılar. Çünkü emre itaatsizlik büyük sonuçlar doğurabilirdi. İşte burada da nitekim bu şekilde doğurmuştu. Bundan sonra yine bazı Arap kabilelerinin İslam'ı öğrenmek için öğretmen istemeleri ve sevgili Peygamberimizin de onlara öğretmen, elçi göndermeleri ve bu elçilere, bu öğretmenlere suikast düzenlenerek yine büyük felaketler ve acılar yaşanmıştı. İşte bunu Reci olayı ve Beri, e, Biri Mauna e, faciası başlıklarında da anlatmıştık. E, yine Uhud'dan sonra e, anlaşmaya bağlı kalmayan Nadiroğlu Yahudileriyle e, savaşıldı. İşte bu dönemde yine içki ve kumarda e, peyderpey haram kılındı. Onun sürecinde yine içki ve haramın, kumarın haram kılınması ile ilgili süreci sizinle de paylaşmıştık. Değerli dinleyiciler, İslam tarihi içerisinde önemli yere sahip olan Medine döneminde Beni Mustalik gazvesi ya da bir diğer adıyla Müreysi gazvesinde cereyan eden olaylardan bahsetmiştik ve burada özellikle de İfk hadisesi çok önemli bir yere sahipti. Hazreti Ayşe'ye yapılan iftira Medine'de aylarca neredeyse devam eden bir süreçle inen ayet-i kerime ile birlikte Hazreti Ayşe temize çıkartılmıştı ve Müslümanların da fasıktan gelen haberlere itibar etmemesi, yaymaması, duydukları haberin peşine düşmemeleriyle ilgili bir ahlaki prensip de Nur suresinin ilk ayeti kerimelerinde de Müslümanlara hatırlatılmıştı. Bu dönemde özellikle de Müreysi gazvesi esnasında da teyemmüm meşru kılındı. Çünkü ordunun e, durduğu yerde abdest alacak su yoktu. Namazla geçmek üzereydi. İşte e, bu dönemde temiz bir toprakla e, abdest dediğimiz, teyemmüm dediğimiz e, teyemmümle birlikte namaz da kılınmıştı. Bundan sonra müşrikle e, Müslümanlar, Mekkeli müşriklerle Müslümanlar bir kere ve son kez Hendek e, gazvesiyle, Hendek Savaşı ile karşı karşıya geldiler. Bir kuşatma sayılabilecek, yani müşrikler tarafından bir kuşatma sayılabilecek Hendek'te Müslümanların kazdığı hendek sayesinde iki ordu böyle aktif olarak karşı karşıya gelememiş. Yer yer e, bireysel olarak e, çatışmalar olduysa da bile yine Rabbimin mutlak yardımıyla, işte rüzgar, yağmur gibi yardımlarla e, ve e, savaşın da uzun sürmesi, e, müşriklerdeki yılgınlığa sebep olması sebebiyle de aktif bir savaş olmadan e, Hendek e, Savaşı da e, sona ermişti. Ve Hendek Savaşı'ndan sonra da Medine'deki son e, Yahudi e, topluluğu olan Beni Kurayza e, Savaşı, Beni Kurayza ile yapılan anlaşmayı ihanet ettikleri için yapılan e, savaş ve onların yine Medine'den e, cezalandırılması ve sürülmesiyle alakalı olarak da e, durumları daha önceden e, anlatmıştık. E, evet e, değerli e, dinleyiciler, e, buraya kadar olan e, süreçte artık e, Mekke'den gelen saldırıların e, Müslümanlar tarafından püskürtülmeye çalışmasıyla alakalı Bedir, Uhud, Hendek ve aradaki işte e, gazveler, seriyelerle e, adeta bir müdafaa e, durumunda olan Müslümanlar artık bundan sonra müdafadan ve e, şey, savunmadan vazgeçmişler. Adeta hücum dönemine başlamışlardır diyebiliriz. Ve tabii ki en önemli olaylardan, hicretin altıncı yılı olaylarından birisi de Hudeybiye Anlaşması. Çünkü bütün bu süreçten sonra Müslümanlar Kabe'yi ziyaret etmek, tavaf etmek, Mekke'yi doğup büyüdükleri yerleri ziyaret etmek amacıyla, sırf ziyaret maksadıyla çıkmışlar. Umre, umre niyetiyle ihramlarını giymişken Mekkeli müşriklerin onları engellemesiyle Mekkeli müşriklerle Müslümanlar ilk defa bir anlaşma, Hudeybiye Anlaşması ile adeta taraf olmuşlar. Müslümanlar da taraf olmuşlar. Müşrikler bunu kabul etmişler ve anlaşmalar imzalanmıştı. Hudeybiye Barış Anlaşması'nın şartları ağır gibi olmakla birlikte İslam'a ve Müslümanlara da katkıları e, tabii ki çok fazla olmuştu. E, ben e, tekrar e, Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. E, mübarek olsun diyorum. Teşrik tekbirlerini de tekrar hatırlatıyorum. Kurban Bayramı arefesinde başlayan teşrik tekbirlerini farz namazdan sonra hatırlatıyorum. E, salat ve selam sevgili Peygamberimizin üzerine, rahmet, bereket hepimizin üzerine olsun. Bayramımız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.